AK Parti İl Başkanlığında bir dönem daha sona erdi. 2015 yılında genel merkezin tasarrufu ile tek liste ile girdiği kongrede il başkanı olan Hikmet Keskin, yine genel merkezin tasarrufu ile bugün görevinden istifa etti. Göreve geldiği ilk günden itibaren birlik, beraberlik ve kardeşlik vurgusuyla teşkilatların başında olmaya gayret gösterdiğini söyleyen Keskin, kavgayı değil kardeşliği ön planda tuttuğunu dile getirdi.
Hiçbir zaman insan ayrımı yapmadım. AK Parti'nin değerlerini hep ön planda tutmaya çalıştım. Milletimize hizmetin ibadet hükmünde olduğu bilinciyle her daim milletimizin yanında, Düzceli hemşehrilerimizin yanında olmaya gayret gösterdim. <clears throat> Eski yeni tüm teşkilat mensupları ile bu davaya hizmet etmiş, emeği geçmiş ağabeylerimizin, kardeşlerimizin gönlünü hoş etmeye çalıştım. Sadece ve sadece bir tek hedefim oldu. Partimize ve onun temsil ettiği değerlere layık olabilmek ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a layık bir yol arkadaşı olabilme gayreti içindeydim.
Göreve gelmesinin ardından yoğun bir süreç yaşadığının altını çizen Keskin, 7 Haziran ve 1 Kasım genel seçimlerinde büyük başarıyla çıktıklarını, rekor oy ile tarih yazdıklarını belirtti. 2019 seçimi gibi çok önemli günlerin arifesinde olduklarını söyleyen Keskin, bu seçimden de Düzce'nin ve partisinin zaferle çıkacağını vurguladı. Düzce'nin ve partisinin yararı için il başkanlığı görevinden feragat ettiğini açıkladı.
İl başkanlığı yaptığım dönemde hep partimin ve milletimin menfaatlerini önde tutmanın gereği olarak partimizin birliği ve beraberliğinin sekteye uğramaması için ifa etmekte onur ve gurur duyduğum il başkanlığı görevimden feragat ediyorum. Gelinen konjonktür açısından ayrılmamın partimizin ve Düzce'mizin hayrına olacağını düşünüyorum. Genel merkezde yapmış olduğum istişareler sonucunda aldığım bu kararı aziz Düzceli hemşehrilerime ve teşkilatlarıma buradan ilan ediyorum. Koltuklar ve makamlar gelip geçicidir. Baki olan dava ve ülkenin bekasıdır. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bu davanın hizmetkarlığını yapmaya devam edeceğim.
İndir abi, indir bari ya.